Merhaba sevgili dostlarım, sevgili izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Her şey gönlünüzce olsun diliyorum canlarım benim. Bu kahve falını biraz önce içtim arkadaşlar. Beni kim izliyorsa onun adına niyet ettim ve kapattım. İzleyene özel bir fal olacak. Kim izliyorsa bu fal onun olsun arkadaşlar. Size gönderiyorum. Dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size arkadaşlar. Fincanınıza da bakacağım. Tabağınıza da bakacağım. Bakalım neler çıkacak. Umarım çok değişik şeyler görürüm dostlarım. Abone olmak isterseniz de zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Bütün videoları da görmüş olursunuz arkadaşlar. Abone olmayanlara da teşekkür ediyorum. Sonuçta beni izliyorsunuz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bakalım neler çıkacak. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum canlarım benim. Şöyle göstereyim size içine. Siz de görün. Bakın. Bakın. Evet. Hmm. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Burada bir tane bakın bayan var. Eğilmiş, elini açmış arkadaşlar. Birine para verecek. Bu bayan siz olursunuz, ailenizden biri olur. Birine çok acil ihtiyacı olan birine para yardımı yapacak. Az da olsa elinden geldiği kadarıyla ve o kadar çok büyük bir dua alacak ki o dua onu bayağı bir şöyle söyleyeyim götürecek yani. O dua onu bayağı böyle bir nasıl diyeyim sevinçlendirecek, hareketlendirecek, onu koruyacak bir dua. Ama çok zor zamanında birine arkadaşınız olur, aileden biri olur, destek çıkacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu anda e, tek ayak üstünde duruyorsunuz. Çifince diğer ayağınızı daha koyamamışsınız arkadaşlar. Tek ayak üstünde duruyorsunuz çünkü ikinci ayağınızı daha sağlam basamamışsınız. Bir tanesini sağlam basmışsınız, diğerini daha basamamışsınız. Bir haber bekliyorsunuz. O haber eli kulağında arkadaşlar. O haber geldikten sonra ikinci ayağınızı da sağlam basacaksınız. Yani ayaklarınızın üzerinizde duracağınız çok güzel bir işle alakalı, parayla alakalı çok güzel bir haber gelecek size dostlarım. Evli bayanlara sesleniyorum. Çok müjdeli bir haber var. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir haber de olabilir. Çok müjdeli bir güzel bir haberiniz var dostlarım. Size karşı sert olan biri var arkadaşlar. Agresif konuşuyor, sert konuşuyor. Siz onu seviyorsunuz ama ağzınızı açıp da bir şey de diyemiyorsunuz. Bu insan size karşı yumuşuyor. Artık sert konuşmuyor. Yani rahatlıyor, kafası rahatlıyor ve sizden özür dileyecek. Böyle davrandığı için. Bu kim olursa olsun dostlarım. Burada kocaman bir kedi çıkmış arkadaşlar. Kara kedi. Aranızda biri var, kara kedi girme, girmeye çalışıyor. İşiniz olur, sevgiliniz, nişanlınız olur, aileniz olur. Bu yakın çevrenizden biri ama. Bu bir erkek. Bu kara kedi erkek, onu söyleyeyim. Bir erkek üçüncü şahıs olarak aranıza girmeye çalışıyor. Ee, çok dikkatli olun, bu insana taviz vermeyin. Dostça görünüp düşman halbuki arkadaşlar.
İş ortamınız varsa arkadaşlar, şu an çalışan arkadaşlarımız varsa iş ortamında ufak tefek bazı sözler işiteceksiniz kendinizle alakalı. Kulak misafiri olacaksınız ama bunları tınlamayın. Bilerek yapılan bir şey olabilir bu. Hani duysun da kavga çıkarsın, şöyle böyle diye. Bunlara taviz vermeyin. Başarılısınız, o yüzden bunları yapıyorlar. Alıngan olmayın, her şeye gülüp geçin ki size iyice böyle tınlamasınlar arkadaşlar. Sosyal çevreniz e, çok kalabalık dostlarım, onu söyleyeyim. Sosyal çevrenizin size büyük bir sürprizi var. bir, iki, üç, iki kadın bir erkeğin size e, büyük bir sürprizi var dostlarım. Sosyal çevrenizden biri bu. Gözünüzle alakalı bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Sanki böyle eğilmiş bir şeyi seçemiyorsunuz. Gözünüzle ilgili ihmal ettiğiniz bir konu var. Göz doktoruna gidin, ihmal etmeyin dostlarım. Onu söyleyeyim ben size. Şöyle söyleyeyim, e, birkaç tane eleme var hayatınızda. İki tane bayanı hayatınızdan tamamen atıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızın ilerleyen dönemlerinde iki tane bayanı atacaksınız. Büyük bir sıkıntı var içinizde arkadaşlar. Bu sıkıntıdan kurtulmaya çalışıyorsunuz ama düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bayağı bir gerilmişsiniz. Sinirleriniz yıpranmış, sinirleriniz boşalmış. Ama bu sıkıntıdan da kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu bir yıl, yani iki bin yirmi yılının böyle Kasım, Aralık aylarında tamamen toptan gidiyor sıkıntınız. Burada dostlarım e, takım elbiseli e, bir tane erkek var. Saçları çok kısa, böyle küçük küçük kısa saçları var. Takım elbiseli, yuvarlak suratlı, iri gözlü bir erkek. Bu erkek sizinle bir özel bir konu konuşmak isteyecek. Tanıdığınız şahıs bu sizin. Bazı işleriniz sonuçlanmamış arkadaşlar. Bunlara çok üzülmüşsünüz. Eksi haberler almışsınız, negatif haberler almışsınız. Ama hiç üzülmeyin. İlerleyen zamanlarda bunların daha iyisiyle karşılaşacaksınız. Vardır, her şeyin bir bildiği vardır, her şeyin bir nasibi vardır dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olan, sevgisi olanlara sesleneyim, evlilik düşünüyorsunuz. Bu evlilik sevdiğiniz adamla ya da sevdiğiniz kadınla olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evlilik bir buçuk ya da iki yıl sonra evlenebilirsiniz dostlarım. Burada toy bir erkek var arkadaşlar ama kendini olgun zannediyor. Ama halbuki toy bir erkek, genç daha. Yaşı yirmi yirmi beş ise böyle otuz beş kırk gibi davranıyor. Ama çok yaşlanmış, hayat yaşlandırmış bu erkeği. Bu erkeğin yanında olun, kardeşinizden biri bu sizin. Şöyle söyleyeyim, biri sizi ezmeye çalışıyor. Yani ayağıyla basıp sizi ezmeye çalışan biri var. Çok dikkatli olun, bu bir bayan. Kapalı tesettürlü bir bayan dostlarım.
Hmm. Şöyle söyleyeyim, burada iki erkek var. Bunlar iki erkek arkadaşlar. Bir ortak işe girişecekler arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, anlaşamayacaklar. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız iyi düşünün arkadaşlar. Yani gerçekten kardeşiniz de olsa, kanka dediğiniz arkadaşınız da olsa ortak, kolay kolay kimseyle ortak olmayın. Yeri geliyor bir şey, ufacık bir şeyden kavga ediyorsunuz, işiniz bu sefer bozuluyor. Bu konuyu iyi düşünün derim. Para konusunda arkadaşlar birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Sizden e, boş yere para isteyen biri olacak. Halbuki parası var ama boş yere sizden para isteyecek biri bu. Burada bir, iki, üç, üç katlı ev çıkmış dostlarım. üç katlı ev, bu ev yıkılıyor, oraya müteahhit girecek. Şu an oturduğunuz ev olur, farklı bir ilde olur, ailenizden birinin olur ama üç katlı ev yıkılıyor, oraya müteahhit girecek. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Bu müteahhit geliyor. Bu haberi var bu yıl içerisinde hem de. Şöyle söyleyeyim, bitme aşamasına gelmiş bir ilişkiniz olabilir mi? Arkadaşlar, bayanlar, erkekler. Tam bitti derken öyle bir sürprize karşılaşacaksınız ki yeniden başlayacaksınız. Birbirinize yeniden şans vereceksiniz. Umarım daha iyi olur. Geçmişten gelen bir sıkıntı arkadaşlar şu anda hala yüreğinizin bir köşesinde. Düşüne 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 bir hal olmuşsunuz. Bu geçmişteki sıkıntıyı artık bırakın. Kendi hayatınıza bakın arkadaşlar. O kadar çok yıpratmış ki hayat. Bir de bu geçmiş gelince yani piliniz bitmiş. Birazcık daha geçmişe düşünmemeye bakın dostlarım. Biri var, ee, ona güvenmeye çalışıyorsunuz ama yine de güvenemiyorsunuz. Onun hakkında böyle eksi şeyler duymuşsunuz. Ama hoşlanıyorsunuz da, değer de veriyorsunuz. Ya kötü şeyler duyabilir. Herkesin iyisi kötüsü duyulu, konuşuluyor arkadaşlar. Laflar, dedikodular. Ama yine bir deneyin, bir şans verin bence derim. Hayatınızın bazı gerçeklerinizden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan kaçmayın. Hayatla yüzleşin. Bir anda hayatınız hızlanacak. Şu an yavaş gidiyor ama hayatınız bir anda hızlanacak dostlarım. Burada arkadaşlar bir bayan bir erkek uzaktan uzağa sanki haberleşiyorlar. Hani böyle bakış olur ya, birbirlerine bakıyorlar. Bunlar platonik zannediyor ama öyle değil. İki taraf da hoşlanıyor birbirinden. Bunlar yakınlaşacak yakın zamanda hem de platonikler, büyük bir yakınlaşma oluyorsunuz. Burada beyaz bir araba çıkmış arkadaşlar. Beyaz bir araba alacaksınız. Bu arabanın üzerinde göz var ama. Aldıktan sonra beyaz arabaya göz değecek. Çok dikkatli olun.
Hmm. Böyle iki maymun oynayan biri var biliyor musunuz? Size geliyor, ona gidiyor başka, ona size geliyor başka. İki maymun oynayan bir tane bayan arkadaşınız var. İki maymunu oynuyor arkadaşlar. Çok dikkatli olun bu. Ayran gönüllü bir kadın. Burada bir tane kadın var. Bu anneniz galiba. Sırtı çok yüksek arkadaşlar. Sırtı kamburlaşmış. Çalışmaktan, çabalamaktan, alttan almaktan, ağlamaktan yorulmuş bu kadın. Bu kadının yanında olun anneniz. Şu anda da hatta ağlıyor. Annenizin yanında olun dostlarım. Şöyle söyleyeyim. F harfi bir erkek çıkmış. Tanışacağınız kişi de olabilir. F. Ferdi olur, Furkan olur, Fuat olur. F harfi arkadaşlar. Kendinize büyük bir alışveriş yapacaksınız. Yeni kılık kıyafet alışverişi. Ya düğün var ya bir yaz sezonuna giriyorsunuz. Bir tatil planınız da olabilir. Bir büyük bir alışverişe çıkacaksınız. Çok farklı bir iş ortamına giriyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir işe başlayacaksınız. Orada çok farklı bir ortam olacak. O ortamda kendinizi çok güzel geliştirip ve çok da güzel arkadaşlıklar kuracaksınız. Ve şöyle söyleyeyim, ileriye dönük de yatırım yapacaksınız o ortama girdikten sonra. Tabağınıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bir dileği bir isteği olanlar, bu dileğiniz olacak ama biraz daha zamanı var, onu söyleyeyim. Ama dileğiniz olacak arkadaşlar. Şöyle tabağınızı da göstereyim. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, hayatta şöyle söyleyeyim, iki tane hedefiniz var. Bu iki tane hedefinizi gerçekleştireceksiniz. İki tane sıçramanız var. İş olur, aşk olur, maddi manevi olur. İki tane çok güzel bir sıçrama yaşayacaksınız. Burada ağzını açmış bekleyen bir güvercin var. Yemek bekliyor. Ağzını açmış bir güvercin var. Sizden haber bekleyen biri var. Sanırım bilerek ona haber vermiyorsunuz. Şımarmasın, şey olmasın diye. Belki ex partneriniz bile olabilir. Biraz daha burnu sürsün diyorsunuz, yani bekletiyorsunuz. Tek başına çözemediğiniz bazı sorunlar var arkadaşlar. Birilerinden destek alın. Yanlış yapabilirsiniz, hata yapabilirsiniz. Bir anda duygunuza kapılıp farklı şeyler düşünebilirsiniz. O yüzden ailenizden ya da kardeşiniz, arkadaşınızdan, bir dosttan bir destek alın derim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir şeyi satmak istiyorsunuz ama korkuyorsunuz. Satarsam acaba ileride onun aynısını alabilir miyim? Ya da satsam daha mı iyi olur? Bayağı böyle bir kafa karışıklığı yaşadığınız bir dönemdesiniz şu anda. İyi düşünün arkadaşlar. Planınızı yapın. Satarsam ne olur? Satmazsam ne olur? İyi düşünün. Birine bir şeyi ispatlamak istiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Çünkü sizi bu hafif gören biri bu. Ispatlayacaksınız. Artık o insan sizi hafif göremeyecek ve çok da güçlü görecek arkadaşlar.
Tepeden bakan biri var ama bu artık tepeden bakamayacak. Düşüyor. Tepeden bakan birinin laf sözü düşüyor arkadaşlar. Konuşulmayacak bir insan, basit bir insan olacak. Şu anda yükseklerde görüyor kendini. Ama öyle bir düşecek ki o yüzden dediğim gibi kimse kendini yüksekte görmesin. Gün gelir devran döner arkadaşlar. Durumunuz zenginken bir anda durumunuz kötüleşebilir, para durumunuz. Kötüyken bir anda iyi olabilir. Dünya arkadaşlar her an her şey olabilir. Van'ın V'si, Zonguldak'ın Z'si arkadaşlar, Urfa'nın U'su, V, U, Z harfi. Bu kişi arkadaşlar size çok kin besliyor. Var mı tanıdığınız, isminde olabilir, soy isminde olabilir, kin besliyor. Bakın burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir sıfır sıfır yüz rakamı çıkmış. Ya yüz milyar kredi çekeceksiniz ya yüz milyon borcunuz var birine ama yüz ile ilgili bir e, şu anda dönecek evin içerisinde bu parayla ilgili bir muhabbet dönecek. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarsanız da çıkmadan beni de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.